Ben de Shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına %50 indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz. Ben kadınlar konusunda şansıya haber gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak içimini sağlayan birisiyim. Ne demek istiyorsun? <laughs> Eskiden ben sektörün diğer tarafındaydım. Müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım. işimiz dikişti. Şimdi işimiz... Duydun mu sesi? Bayılıyorum bu sese. Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum. Kamera burada oraya niye <laughs> bakıyorsun? Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Dayı 12. Senin yıl... burada ne işin var o? BDSM ne demek? BDSM? BDSM ne demek arkadaşlar açılımı? Rızaya bağlı olarak fiziksel güç ve baskı kullanılarak duygusal uyarımın sağlandığı ve fantezi olarak baskın rolün oynandığı bir cinsel tercih ve yaşam tarzıdır. BDSM'nin ilk harfi olan B Bandaj, bandaj diye mi okunuyor bilmiyorum. Bağlama kavramını simgeliyor. Rızaya bağlı olarak fiziksel güç ve baskı kullanılarak duygusal uyarımın sağlandığı. Ne diyor lan bu? <gülüyor> <gülüyor> Kamera burada oraya niye bakıyorum? <laughs> Cümleten selamun arkadaşlar. Ben 12 yıllık ordinaryos, profesör, doktor, uzman, prof, Asistan Ayhan Benekli Koç Ben 12 yıllık cinsel terapistlik yapıyorum 3 tane de kitabım var Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle cinsel sorunu olan direkt bana geliyor Ankara'da bir numarayım Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da benim mekanelerim çıktı. Benim de cinsel sorunlarım var kardeş Ben de utancımdan doktora gidemiyorum Ayıptır söylemesi bende cinsel iktidarsızlık sorunu var Eşim <laughs> bende liderlik baskı olmadığını söylüyor ya Koalisyon yapak desek ona da toplum karşı Açıkçası ben de çok taraftarı değilim Değişik bir problem bir arkadaşım bana BDSM önerdi. Ona lan dedim. Abi dedi bu dostlama dalıyorsun. Zor bir şey değil dedi. <laughs> Oğlum ne anlatıyor lan bunlar? Bu videoda ne konuşuluyor? Şu 16 yaş altı bak çıkmadıysa var ya yemin ederim. Şişt, 16 yaşın altındakiler. Sesimi sesi kapatından kapatın lan biraz. Bak 2 dakikalık gidin hadi. 2 dakika gidin gelin geri. Artık sadece patron değil ara sıra köle de oluyor. Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk <laughs> kalmamıştı. İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks yok yazıyordu. Millet de buraya genel sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. <laughs> bir de kimse buraya kendi için gelmiyor. Hep bir arkadaş için geliyor. O arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu için geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız gelsenize. Bizim millet bir tek kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama. Şey değil mi? Ben değil de bir arkadaşım bir sorun yaşıyormuş onun için şey alabilirim ya. <laughs> 27'sini korsan bastırdım. Yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım. Onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası. Bu nasıl? Nereye düştük ya? Türkiye'de Cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor diyor. Oğlum ne yapacağım? Ne yazacağım ya? Ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. S, X'e S dedim. Nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsette bazı hareketler var. Burada 50 çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya. Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz? Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, vilede sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsah tecavüz ettiler. Daha ötesi var mı? Ne demiş Freud? Türkiye Afrika'nın cinsel açlığıdır. <laughs> Yok öyle değildir. <laughs> e neyse sikti. De. Tamam koyma buraya Devamlı müşteri olarak gidip gelince kazandığım para yetmiyordu. Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür ablayı emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum. Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabii bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Ya demin bir şey gördüm onu keşke görmeseydim ya. O andan sonra videoyu izlemek istemiyorum yani harbiden. Nasıl öyle bir şey icat etmişler oğlum? Benim bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kazağa oturturlar. Aslında onu da denemek lazım. Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçtan ilaçta bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde s*** kendiliğinden kalkanlarda. <laughs> Hep isteksizlik varsa günde 5-10 tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa Partnerinize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Zaten o sizi istemiyorsa siz de onu istemeyin. Sen istemiyorsan o da seni istemesin. Yani istemiyor demek ki. <laughs> Cinsel isteksizlik var demek ki? Kardeş bir şey var. Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp 15.000 TL değerinde realistik bir ürün hediye edecektik. <laughs> Tek şart bir arkadaşını etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfa yorum yapan var ya taytım yırtar mısın? Dil doma pili bitti yok mu beni s**ken? <laughs> Lan onlar bile utandı yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Neye çökecek ha? Ha. Ha, ha. gelin çökün ha. Buna mı çökecek? <laughs> Elimde toplamış olduğum birçok fantazi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, çarkı feleğin çarkı, Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta eşkıya filminde patlamayan havai fişek. Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak. Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığını inandırman gerekiyor. Kadın <laughs> buraya iki daha olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor. Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati <laughs> e, seans saat 100 liradan deşarj olup çıkıyorlar. Bilimsel istatistiklere göre ve... <laughs> ya siktirin gidin ya. <laughs> Oğlum ne anlatıyorsunuz ama. Benim 12 yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların %100'ü en az bir kişiyle. Bakın en az bir kişiyle bazen 10 kişiyle bazen 11 kişiyle aldat bir partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor. Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama 11 kişi oldu mu kaybı? Burada size kamu stop olsun. Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak. Hatta geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar %150 artmış. Ya adam 30 bin lira istiyor kiraya. E, Gray'ı da açılışa getirdik desek 530 bin lira. Çok para. Şu an benim bu bulunduğumuz yer ben e, Ottu, burada benim ofisim var. Kimseye söyleme, yemekhane üstümüz, kafe, yemekhane. Ben onun bodrumunda, mutfağında yapıyorum bu iş. Yakında yasan olacak. Hacettepe, Beytepe kampüsüne tıbbı kazanırsam, üniversite sınavına girersem kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım. Vallahi her şeye alıştım. BDSM, Fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dört litol kolayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Eee orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz. Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum, hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı atamadan yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun 3 saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, meren mutlu. E benim vicdanım rahat, ben namusuma para kazanıyorum. Mesela benim güvenli kelimem kangurulation, kangurucu geşin, kangurucu <laughs> Çekingenlikten eşinle sadece karanlıkta birlikte olabiliyorum. Bizim bir arkadaş da böyledi, 19 yıllık karısı erkek çıktı çocuk, haberleri mabeleri çıktı rezil oldu. Detontöne gelişen kavgalarda önce aile, sonra cinsel ilişkinize zarar veriyor. Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın, dönüşünüz kolay olsun. Ben şimdi siparişe çıkıyorum, orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi, ben kendi ellerine götürüyorum. Buradaki tek kriter kargonun gizliliği müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugünkü siparişimiz var bu şehir içerisinde. Saitler herhalde. daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim. Ali Hanım. Kardeşim ben. Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecekti mi? Ben alayım. Ee, yok kendisine versem daha iyi olur. O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın beni? Ya eşini. yap. De... Bir şey soracağım. O nasıl ayakkabı? <laughs> Oğlum elinde ne var bunun şu an? <laughs> Kardeşim ben. Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecekti mi? Ben alayım. Ee, yok kendisine versem daha iyi olur. O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın beni? Ya eşini de... Ne bu stiletto mu? Yok ya ayakkabı. Buyurun. Merhabalar. Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi vardı onu getirdim. Komşuya git de oğlum annen çarpın. Hadi bir zahmet. Şey yaparsan. Ne bu babet mi? Yok ya ayakkabı. <laughs> Öyle tutmasak onu abi. Komşu A benim benim hanımı göndersene ya. Valla benim hanım da hafta kadar indiriyor. Hayırdır durum Ya ayakkabısı mı? <laughs> ne geldi kargoyla bize vermedi kendisi alacak. <laughs> Şöyle tutması çok komik ya. İndir şunu Bakarsın ya evde o telefon mu? Yok ya ayakkabı. Oğlum abin aşağı indirsene. He gelmiş. <laughs> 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 Arkadaşlar muayene ücretlerimiz 800 lira seansı. 2 kişi olursa 1600, 3 kişi olursa 2500. Bunu bindirim yapıyoruz. Benim için cinsellik her zaman ikinci plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var. Biri, düşünün adam Ego'da otobüste cinsellik hakkında 10 tane ilginç bilgiler yazar Benekli Ayhan. Düşünsene, kim okur bunu otobüste utanır. Adam para gitse bunu baktı utanır. Otobüste uzun yarı arası otobüsünü izledik utanır adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu. Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kereneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi günü müdürü dövmüştü. Her türlü mesleği yaptım. Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık. Göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, <laughs> sanayicilik yaptık. 12 yıllık doktor diyor ama aslında biz kaçağız. Bunu, bunu gidiyorsunuz, çerkez sokanlar 10 liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum. Ya kaçak derken resmiyiz ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmi kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart tekstilesinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşün. Oğlum arkadaki... Arkadaki ürünlere bakıyorum da yani. Çok esrarengiz şeyler. Neyse ki var. tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur. Hakikaten akşama birini yollayacak. Arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya. Alo. Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene. Kelepçe mi? Tamam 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 abi tamam. Hadi geç Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? Elektrik şopu arasam utanırım ki ben? Neyse arayayım artık ama sesimi de ne yapacağım? Tanımazsın beni. Alo. Hala merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya. Kemençe mi? İtette e, e, kelepçe alacağız biz. Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya ee ne ne, ne kaç açsan? Meles meles böyleydi bueno, değil mi bunlar hocam? Bu şey? He? Ne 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 kaç burası Ne kadar? Burada mı çalışıyorum? La la tek tek gelip kelepçe kelepçe çek gelip Ne ne kaç Burası ne kadar? Çok hiç buçuk. 4 olsun. Abi 4 abi 4 abi 4. Fakir ah fakir ah. Fakir ah 4 olsun. Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya? Çok mu abarttım acaba? 6 yaş altınlarına söyleyin çıkanlara geri gelsinler kardeşim.